Mevcut il başkanına karşı yarışmak sizin için bir dezavantaj mı? Siz ne zaman karar verdiniz?
Aslında karar süreci ve kampanya sürecine baktığımız zaman toplamda bir ayı geçmeyen bir süreçten bahsediyoruz. Tabii hiçbir zaman da kolaya talip olan bir kişi olmadığım için bunu söyleyebiliriz. Kolaya talip olmak zaten bize yakışmazdı. Ama süreç içerisinde de gördüm ki aslında tam aksine bir tablo var. Yani tüm ülkede olduğu gibi siyasi partilerde de değişim isteyen, yeni yüzler görmek isteyen, taze kan isteyen çok fazla insan var.
Hı hı.
Ee, o yüzden aslında sizin ve benim de başta dezavantaj olarak gördüğümüz mesele tam aksine avantaja çevrilebiliyor ki ben de tam olarak şu anda onu yaşıyorum. İnsanların değişimden beklediği umudu perçinleyecek bir profil çiziyorsanız eğer, samimiyeti de onlara hissettirebiliyorsanız, özledikleri güveni de verebildiyseniz işte o zaman diyorlar ki evet. O yüzden ben de iki gün sonra, e, bu iradenin kendi partimiz içinde doğru teşkil edeceğinin, doğru tecelli edeceğine inanıyorum.